Büyük Plan kanalından herkese selamlar. A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye gibi Rusya ile Batı dünyası arasında taraf tutmak istemeyen ve kendi çıkarlarını savunan ülkeleri Avrupa'nın anlaması gerektiğini söyledi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Strasbourg'daki Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda Avrupa Birliği'nin ortak savunma ve güvenlik politikası konusunda düzenlenen oturumda konuşma yaptı. Ukrayna'daki savaşın etkilerinin yanı sıra A B D-Çin rekabetine değinen Borrell, küresel düzende ana unsurlardan birinin bu rekabet olduğunu ifade etti. Borrell, küresel düzende Türkiye, Hindistan, Brezilya, Güney Afrika, Nijerya, Meksika ve Endonezya gibi başka aktörlerin de çıktığını belirterek, bu ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde demokratlar ve cumhuriyetçiler arasında gidip gelen eyaletler için kullanılan salıncak eyalet, swing state, siyasi kavramıyla tanımladı. Borrell, küresel ölçekte swing state olarak değerlendirilebilecek, kendilerini bir tarafa konumlandırmak istemeyen, kendi çıkarlarını savunan ülkeleri örnek olarak dile getiriyorum. Rusya ile Batı dünyası arasındaki cepheleşmede açıkça taraf olmak istemeyen ülkeler var. Bu ülkeleri taraf tutmaya zorlayamayız ancak endişelerinin nedenlerini anlamalıyız, dedi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.